Bir cennet köşeyi keşfe çıkıyoruz. Azmak boyunca yüzen ördekleri izlemek gerçekten büyüleyici. Akyaka'nın evleri de oldukça dikkat çekici. Özellikle rüzgarıyla ünlü Gökova Körfezi bu sporu yapanlar için mükemmel bir alan sunuyor. Gün içerisinde eğitim alabilir, atlarla tur atabilir veya sadece atlar ile yakından vakit geçirebilirsiniz. Herkese merhabalar. Bugün Muğla'nın Ula ilçesine bağlı, son yıllarda doğal güzellikleriyle öne çıkan bir cennet köşeyi keşfe çıkıyoruz. Bugün Akyaka'dayız. Akyaka, Gökova Körfezi'nin doğu ucunda yer almakta ve özellikle son yıllarda doğa severlerin, su sporları tutkunlarının ve sakin tatil arayanların gözdesi haline geldi. Sakin şehir ünvanını taşıyan bu güzel yer hem doğal dokusunu korumuş hem de gelen misafirlerine huzurlu bir atmosfer sunmayı başarmış.
Burada sizi ilk olarak Azmak Nehri karşılıyor. Azmak, tertemiz ve buz gibi suyuyla yaz aylarında serinlemek isteyenler için birebir. Aynı zamanda tekne turları ile bu sakin nehirde doğayla iç içe harika bir gezinti yapabilirsiniz. Nehrin içindeki balıkları, sazlıkların arasında saklanan kuşları ve azmak boyunca yüzen ördekleri izlemek gerçekten büyüleyici.
Akyaka'nın evleri de oldukça dikkat çekici. Ula mimarisiyle yapılmış bu beyaz badanalı ahşap işlemeli evler beldenin karakteristik bir parçası. Bu evler hem nostaljik hem de çok estetik bir görünüm katıyor. Bölgede birbirinden güzel restoranlar ve butik oteller var. Nehir kenarında balık keyfi yapabilir ya da Ege kahvaltısıyla güne başlayabilirsiniz. Akyaka aynı zamanda Türkiye'nin en popüler kitesurf yani uçurtma sörfü merkezlerinden biridir. Özellikle rüzgarıyla ünlü Gökova Körfezi bu sporu yapanlar için mükemmel bir alan sunuyor. Eğer meraklıysanız ders alarak denemek mümkün.
Karavan ve çadır kampı için Akyaka Orman Kampı'nı tercih edebilirsiniz. Azmak Nehri'nden başlayarak sahil ve orman kampına kadar mavi ve yeşil tonları eşliğinde yürüyüşünüzü yapabilirsiniz. Şu anda Akyaka'dan Akbük'e giden yoldayız. Gökova Körfezi'nde Akyaka'dan Akbük sahiline kadar birçok koy bulunmaktadır. Bu koyları yılın 4 mevsimi ziyaret edebilirsiniz. Yazın ise yüzebilirsiniz. Ama yüzerken dikkatli olmayı unutmayın. Ve çöplerimizi lütfen yerlere atmayalım. Doğayı kirletmeyelim. Temiz bir çevre geleceğimizdir. Ataköy Padok Atlı Spor Kulübü'ndeyiz. Akyaka'ya 8 kilometre uzaklıktaki tesiste başlangıçtan ileri seviyeye kadar binicilik eğitimi veriliyor.
Kaldır elini yukarı doğru. İyi mi? Rahat mısın?
Düşersen olacak.
Gün içerisinde eğitim alabilir, atlarla tur atabilir veya sadece atlar ile yakından vakit geçirebilirsiniz. İlk önce biraz korktum. Ardından düşerim diye biraz tedirginlendim. Ama çok güzel bir duyguydu. Heyecanlı bir şey, güzel bir şey. Zaten ben atları çok seviyorum. Yani <laughs> heyecanlıyım. Biz de bu heyecanı yaşadık. Akyaka'ya gelirseniz buraya uğrayıp atlarla vakit geçirebilirsiniz. Şu an atların ahırındayız. Göksin Hocam, bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii, şu an ahırdayız. Biz 2011 yılında açıldık. 2011 yılından beri de binicilik okulu olarak hizmet veriyoruz. Hem hobi amaçlı gelenler oluyor, hem de profesyonel amaçlı böyle musabakalara katılmak isteyen biniciler oluyor. İki türlü hizmet veriyoruz. Hani hem profesyonel katılan bir takımımız da var Padok Atlı Spor Kulübü olarak. Aynı zamanda burada binen öğrencilerimiz de var hobi maksatlı.
Burası aynı zamanda da bir butik otel. 30 odalı. Villası da var. Dışarıdan günübirlik gelinebiliyor. Mesela atlarla güzel bir vakit geçirilebiliyor. Güzel bir gün. Bakımları seyredilebiliyor. Hani yakından atlar tanınıyor, tanışılabiliyor. Bunun haricinde güzel bir kahvaltıyla da güne başlanabiliyor. Hani hem kahvaltı akabinde at binme. Şimdi senin de inşallah daha yeni tanışma oldu değil mi atlarla? Tamam. Hani mesela bir sonraki sefer tekrar tanışırsın. Belki sonra hoşuna giderse derslere başlarız.
Peki hocam kaç yaşında derslere başlanıyor?
Derslere 6 yaş itibariyle başlıyoruz. Mesela 1,5'la 6 yaşına kadar tur yapılıyor. İki turlar, tanıtım turları oluyor. 6 yaşında da ufak ufak derslere başlıyoruz. 30 dakika sürüyor dersler. Özel ders veriyoruz. Bireysel. Başlangıç seviyesinden ileri seviyeye kadar destekliyoruz.
Bize bilgi verdiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Neymiş bunun adı? Folifi. Bu da fili. Fili. Aa, Cemre.
Ay evet yazıyordu bak. Limon, zeytin, pazar. Nerede var limon ve zeytin?
Neymiş adları?
Limon ve zeytin. Hangisi limon ve zeytin olduğunu bilmiyorum. Biri limon, biri zeytin. Elimi yemek değil mi? Dokunmaya çalışıyorum. Ben bunları görmemiştim. Burada yazıyordu baba.
Bu güzellikleri sizlere aktarmaktan mutluluk duyduk. Eğer siz de hem doğayla baş başa kalmak hem de farklı aktiviteler yapmak istiyorsanız Akyaka'ya kesinlikle gelmelisiniz. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere.